Yeni bir videodan herkese merhabalar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar uzunca bir aradan sonra Efsane Lig'de bomba bir video ile karşınızdayım. Bu videoda konuğum Enri, yani Emrecan'la beraberiz. Arkadaşımız bizler için saldırılarını yapacak. Türkiye sıralamasında ciddi derecede sıralamaya oynuyor şu an ilk 10 civarında. 5954 dolayında bir kupası var. Şöyle bir sıralamasına bakacak olursak da nerede abi sıralaması? Şöyle bakalım. Evet, 10 numarada şu anda Endri'yi görüyorsunuz. 10 numarada, normalde 9 numarada başlamış bugüne. Bakalım, kendisine başarılar dileyelim. İsterseniz daha fazla sizleri bekletmeden ve Emrecan'ı da bekletmeden hemen videoya geçiş yapalım. Like atmayı unutmayın dostlar. Onun yanı sıra kanalımızı yeni keşfeden dostlarımızın ise abone olmalarını tavsiye edebilirim diyerek şöyle bir isterseniz saldırılara geçelim bakalım. Evet, komutu verdik. Geçelim saldırıya. Enri savaşıyor şu anda. Ordusunu yine söyleyecek olursam arkadaşımızın ordusu 4 tane titandan oluşan ve süper okçulu bir saldırı olacak. 5 tane görünmezliği var. Onun yanı sıra 5 tane de yine şifacısının olduğunu görmektesiniz. Saat 6 noktasından, pardon düzeltiyorum. Saat 3 noktasından bir Zeppelin özelliğiyle, koruyucu özelliğiyle birlikte, Zeppelin özelliğiyle yalnız o da iyiydi. Koruyucu özelliğiyle birlikte bir tane Zeppelin'i indirdik şu anda. Okçular klonlandı abi. Ondan sonrasında kasırga çıktı ama bir tane okçumuzu bizden aldı. Onun yanı sıra belediye binasında şu an okçular çalışıyor. Belediye binasını kesiyoruz. Güzel de bir temizlik yaptık sayılır. Fazla iyi yapamadık ama şu çoklu cehennem inerse var ya diyeceğim de keşke demez olaydım. İnmedi çünkü. Her neyse, şuradaki şeyi de alamamışız bu arada. Neydi bunun adı? Saçarı da alamamışız. Yani bir tık sıkıntılı bir durum var şu anda. Koruyucu da kullandık, onu da hatırlatalım. Bakalım yeterli olacak mı göreceğiz. Şu anda ilerleyişini sürdürüyor arkadaşımız. Öfke kuleleri var. Öfke kuleleri fazla sıkıntı yaratmazsa bence. Fazla sıkıntı yaratmazsa öfke kuleleri, burası yine 3 yıldız olacaktır inşallah. Şimdi kırıcıları kullanmış burada. Ordunun yönünü bayağı bir belirledi yalnız. Onu da söyleyelim. Şifacılar arka taraftan destekliyorlar titanları. Kralı. Kral içeri girmesi lazım. Tamamdır. Sözümüzü geçirdik krala. Kral içeriye girdi. Öfke kulesi devreye girdi dostlar orada. Buz büyüsü olsa çok iyi olurdu ama girişte buz büyüsünü kullandık. O yüzden buz büyüsünü kullanamayacağız. Bu arada şampiyon da oradan oynamış. Şampiyon keşke şuraya atsaydı. Çoklu cehenneme. Oraya çünkü ordu ulaşamayacak. Bakalım, ön tarafta sadece monolitle kral var. Başka da bir sıkıntı yaratacak bir şey yok yani. Şifacılar ordunun arkasında 3 yıldız bence geldi dostlar ya. 1 dakika bir süre var. Süreden de tabii ki kalmazsak 3 yıldız buradan geliyor gibi duruyor.
Kral ilerleyişini sürdürüyor. Arkasında kraliçe özelliğiyle birlikte hayatta. Titanların 4'ü de hayatta abi. Titanların bir tanesi bile ölmemiş yani. Bak bu ordunun güzel yanı bu işte. Titanlar bir tane bile ölmemiş. 4'ü de hayatta. Kral önden gidiyor. Büyük ihtimal ölecek gibi duruyor dostlar. Aynen öyle. Anka kuşun yardımıyla tekrar dirildi şu anda. Kraliçedeyiz. Kraliçe desteğini veriyor orada. Titanlar da bayağı bir destek verdi. Kraliçenin özelliği geldi. 30 saniye süremiz kalmış. Özelliğini mantıklı buluyorum kraliçenin. Çünkü süreden kalabilirdi. Ve burası 3 yıldız oluyor abi. Süreden falan kalma yok. 4 Titanın 4'ü de hayatta. Gerçekten ilginç bir ordu ya. Arkasında şifacılar da olursa eğer ölmek nedir bilmiyorlar. 97, 98, 99 ve 100 yani %100 dostum. 40 kupayı 5 saniye kala cebimize koyuyoruz. Devam ediyoruz bakalım. Geçelim diğer savaşa. Şimdi diğer savaşta arkadaşımızın yan hesabından gelecek, Elektra hesabından. Böyle bir düzen açtı dostlar. Düzen bu şekilde. Bakalım yine aynı ordu var diğer hesapta da, onu da söyleyelim. Bir koruyucu özellikli bir giriş yaptığını görmekteyiz şu anda. Belediye binasına doğru bir uçuruyor Zeppelin'i. Bakalım bir tane buz büyüsü geldi bu arada. Kaçırmayalım orayı da. Monolit'in tepesinde de şu anda indirmiş durumda. Bir tane de bomba patladı. Sıkıntı yaratabilir. Bir tane daha çıkmasın. Aman hadiyim. Tamamdır. Çıkmadı. Sıkıntı yok. Orada klonları kullandık. Görünmezlikleri kullandık. Belediye binası indi. Sonrasında ise çoklu cehennem inecek. Gayet güzel temizlik. Öfke kulesi iner mi? Öfke kulesi inmedi ama sıkıntı yok. Klan Kalesi'ni de temizlemiş bulunmaktayız. Klan Kalesi çıkmadan orasını da temizledik. Yani gayet güzel verim diyebilirim. Şu şekilde diyebilirim. Öfke kulelerinin ikisi de ayakta kaldı. Yani sıkıntı yaratacaksa bunlar yaratır. Bana göre süper barbar ve ne bileyim böyle süper okçuyla temizlik yaptığımız saldırılarda öfke kuleleri ayakta kalırsa biraz zor bir saldırı bizi bekliyor yani. Onu söyleyelim bir bilgi olarak yani kısaca. Şimdi ilerleyişimiz sürüyor dostlar. Öfke Kulesi'ne doğru ilerliyoruz. Diğer Öfke Kulesi'ne doğru. Öbürü de aktif olmak üzere zaten. Kralın özelliği var. Titanlar sağlam bir şekilde ilerliyor. Arkalarında yine dediğim gibi şifacılar çok sağlam duruyor. Şifacılar ölmezse bu orduda yani 3 yıldız olasılığı o kadar artıyor diyebilirim aslında. Bir tane kırıcı geldi. Güzel yerde çalıştı. Kralın özelliği geldi. Kraliçenin özelliği de gelecek. Malum Öfke Kulesi bayağı can yaktı orada. Kraliçenin özelliği geldi. Çoklu cehennem iner mi lan? Dön lan kraliçe çoklu cehenneme. Dönmedik abi. Öfke Kulesi var orada da sıkıntı.
Elimizde büyümüz yok. Büyümüz olsa 3 derdim ama dediğim gibi büyü yok. Üst tarafta Tesla mayını var. Artı top falan filan var derken buradan 3 yıldız gelmiyor maalesef. Bu arada Titanlar dediğim gibi bak, savaşın başında ne dedim ben? Öfke Kulesi sıkıntı yaratıyor bayağı dedim ve elimizde Titan kalmamış şu anda. Yani Öfke Kulesi'nin çapraz ateş altında ölüyorlar abi. İstediği kadar arkasına şifacı olsun. Buradan 3 yıldız gelmiyor. Lakin yüksek bir yüzdede tamamlayacak arkadaşımız savaşı. %95 olur. 95 bilmiyorum. 95 gelmez de. 90 üstü bir yıkım bekliyorum yani. Şurayı da temizler çünkü kral ilerliyor. XA var. XA biraz sıkıntı yaratacak ama 86 civarında bir yüzde alacak tahminimce. Evet, eline sağlık diyelim. Bakalım. Kraliçenin özelliği yoktu. Tamam. Kral Anka kuşunun sayesinde biraz daha temizlik yapacak. Bir tane Titan halen yürüyüşünü devam ettiriyor. 86'yı geçtik. 89 olacak tahminimce. 89 demek de ne demek? Bize 29 kupayı veriyor. 90 oldu hatta dostlar. Tamamdır. 4 saniye kaldı zaten. Süre de bitti. 90 yıkımla 29 kupayla bu savaşın da sonuna gelmiş oluyoruz. Geçelim diğer savaşa. <clears throat> Geliyoruz Endre hesabına şimdi. Endre hesabından Emrecan'ın savaşını izleyeceğiz. Şimdi 4 tane yine Titanımız aynı ordu yani. Orduyu söylemeyeyim şimdi. Düzen bu şekilde dostlar. Kısacası onu söyleyelim. Yani bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu düzenlerin hepsi 6000 dolayında açılan düzenler. Onu da söyleyeyim dostlar. Bayağı sağlam düzenler yani. Onun da dikkatinizi çekerim. Merkeze doğru bir Zeppelin uçurumu mevcut şu anda. Orada indirdik Zeppelin'i. Klonlar kullanıldı. Öfke büyüsü geldi. Tamamdır. Bakalım süper okçuların sağlığı, sıhhati yerinde şu anlık. Sıkıntı yok. Bir görünmezlik daha geldi. Bir tane daha görünmezlik elimizde mevcut. Onu da kullandık bro. Tamamdır. Öfke Kulesi'ni de açtı bu arada. Öfke Kulesi'ni de orada indirecek. Çok iyi temizlik diyebilirim. Gerçekten iyi, fena değil diyebiliriz. Monolit tarafından da orduyu yavaştan gönderiyor. Bu arada koruyucu da ölmemiş. Koruyucu da orduya katıldı şu anda. Günün iyi haberi diyebiliriz buna. Kasırga çıktı. Kral bayağı sıkıntıda şu anda. Bakalım. Kral özelliği kullanacak. Mecbur artık. Yani bir risk aldı. Bence bu riski de 3 yıldızla taçlandırabilir. Kral biraz erken öldü. Sıkıntı orada. Onun yanı sıra dostlar, Titanlar ilerleyişini sürdürüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Kraliçe şurada çokluyu alamıyor sanırsam. Bir tane kırıcı gelmiş bu arada. Çok iyi yerde çalıştı o da. Yalnız Titanların arkasında şifacı yok abi.
Sıkıntı bu işte. Şifacılar titanların arkasında olsaymış 3 yıldız derdim ama şu an bilemiyorum. Bir tane kırıcı kullandık. Kırıcı istediğimiz yerde çalıştı. Kraliçe o tarafa doğru gitmesi lazım yavaştan. Belediye binasına doğru. Tamamdır. Kraliçe yamuk yapma bak, belediye binasına git. Belediye binasına gidiyor inşallah belediye binasına. Çünkü belediye binası inmesi lazım özelliğiyle birlikte. Ordu hiçbir şey kalmadı elimizde dostlar. Belediye binası var. Belediye binasını kraliçe indirirse burası 3 yıldız olacak bence. Bakalım, kraliyet üst taraftan ilerliyor bu arada. Özelliğini kullandı kraliyetinde. Kraliçe özelliğini kullandı. Vur lan belediye binasını artık. Belediye binası iniyor mu? Şu anda indi. Kazıcı ile birlikte şampiyon temizliğine devam ediyor. Şampiyon da fazla dayanmadı maalesef ki. Evet. Ucu ucuna gitti ya. Vallahi billahi 2-3 tane savunma kaldı. Şuna bak. 4 tane savunma kaldı sadece ama maalesef buradan da 3 yıldız gelmiyor. %84, 27 kupa. Devam. Bu arada videomuzda Stars'ı da konuk edelim <laughs> diyeceğim, şimdi olmayacak ama Stars şu anda dostlar videoyu çektiğimiz anda Andre yani Emrecan'ın düzenine karşılık bir savaş yaptı. Stars'ın da saldırısına bakalım. Burada ne yapmış? Zeplalo yapıyor bildiğiniz gibi Stars. Saldırısını böyle yapmış ve yüzde kaç aldı sizce, tahminlerinizi yazın. Videoyu durdurun burada. Videoyu burada durdurun, sizlerden ricamız. Gidin yorumlara tahmininizi yapın abi. Son olarak göstereceğim Stars'ın kaç aldığını. Saldırıyı göstermeyeceğim şimdi. Sizce kaç aldı? 3 yıldız mı veya hangi yüzdeyi aldı? Onu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bakalım. Evet, geçelim diğer saldırıyı. Elektra hesabından diğer saldırıyı yapıyor Emrecan şu anda. Evet abi, düzen bu şekilde. İki tane zehir kulesi babalar gibi merkezde duruyor şu anda. Onun yanı sıra biraz tanıdık bir düzen. Nasıl tanıdık? Şöyle tanıdık diyebilirim aslında. Bu tarz düzen daha önce Efsane Ligi'nde çok kullanılmış bir düzenlerden bir tanesi. Her neyse, saçmaladık yine. <laughs> Savaşa bir bakalım dostlar. Şimdi kartal topuna indirdik. Monolit'i de kestik, arkasındaki monoliti. X'lerini de alacağız orada. Tamamdır. Güzel bir temizlik yaptık şu anda. Son görünmezliği kullanmasak da olur. Aynen öyle, kullanmadı zaten arkadaşımız da. Gayet güzel. Fena bir temizlik değil hocam. Şimdi okçular halen ilerliyor bu arada. Temizliğini yapıyor hala. %30'luk bir temizlik yaptık şu ana kadar. Köyün yarısı bitti. Nasıl yarısı bitti? Şurası bitti yani. Simetrik olarak bakacaksak yukarı kısmı kaldı sadece. Bakalım orayı da ordu bir şekilde hakkından gelirse düzenin 3 yıldızı alacak bu şekilde. Kralın özelliği gelecek tahminimce birazdan veya koruyucu özelliğini bekliyorum. Bakalım kralın özelliği gelmedi henüz. Klan Kalesi'nden Titan çıktı. Kralın özelliği gelmedi henüz. Beklemedeyim. Kralın özelliği geliyor. Bir de koruyucu özelliği gelir mi üstüne? Çok iyi bir zamanlamayla geldi şu anda.
Bu arada şeyi de şampiyonu da belediye binasına doğru göndermişiz. Onu da söyleyelim dostlar. Elimizde bir tane görünmezlik var. Onu kullanabiliriz belediye binasını almak namına. Şu an kullanmadık. Belediye binasında kullanacak mı? Kullandık. Tamamdır. Ordu sağlam ilerliyor Titanlar. Dediğim gibi arkasında şifacılarla birlikte ölmüyor yani abi. İlerleyişimiz halen sürmekte. Belediye binası indirildi. 3 yıldız geldi o zaman diyebiliriz ya. Belediye binası indiyse buradan da dönmez savaş herhalde. Kraliçe özelliğini kullandı. Şifacılar kraliçeye bir destek atsa güzel olacak. Tek sıkıntı buradaki kaya sıçrar diye gözüme kestirdim. Bakalım kraliçenin canını fullleyin lan. Vurun lan kraliçeye şeye. Kraliçeye vurun diyorum ya. Saçara vurun da alın artık hadi. Tamam, burada şeyi de açmışız, duvarı da çok iyi abi. Kırıcıları çok iyi kullanmışız. 3 yıldız buradan geliyor. Tebrikler, eline sağlık. Evet, Stars 89'da kaldı dostlar. Onu da gösterelim. Videonun sonuna gelmişken Stars'ın saldırısı 29 kupayla sonuçlandı. Bir defans geldi yani Endri'den de Stars düzenini üçleyemedi. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.